Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Bugün sizlere bir arkadaşımı tanıtacağım. İsmi Şahin K. Kendisi pek konuşmayı sevmiyor. Çünkü 5-6 aylıkken T-Rex'lerin saldırısına uğramış. Dilini yutmuş. O yüzden onu size ben tanıtıyor olacağım. Şahin, kendini göstermek ister misin? Oo. Şahin, bir şeyler söyleyecek misin? Yok, sen öyle bak. Şahin K bu arkadaşlar. Benim yeni arkadaşım. Kendisi de bodyguardım. Tamam, kızma kızma, bir şey yok oğlum. Tamam. Şahin K'nın şöyle özellikleri var. Ben size bunları göstermemiştim. Hemen gösteriyorum. Şahin, beni omuzuna alır mısın? Hadi gidelim oğlum. Şahin K artık benim bir nevi bodyguardım gibi bir şey. Canım sıkılırsa, yorulursam beni sırtında taşıyabileceğini söyledi. Artık benim hizmetimde, sağ olsun. Şahin K neler yapabiliyor? Şahin K kendi başına gidip kafasına göre meyve, fiber falan topluyor. Eğlenceli bir arkadaş. Güçlü yumrukları var. Sağlam Osmanlı tokatı atıyor. Bir güzel yanı daha var. Mesela şöyle göstereyim. Evet. Şuradan alalım. Şahin, hazırım ben. Hadi. Uzak mıyız? Yaparsın ama sen. Hadi oğlum. Hop. Şahin bizi mamuta bindirdi. Teşekkür ederim Şahin. Of, ne oldu mamuta? Size şeyi anlatmadım arkadaşlar. Şahin K ile olan hikayemizi. Ben Şahin K ile nasıl başladım? Size onu anlatayım. Anlatalım değil mi Şahin?
Arkadaşlar diğer serverdan bu server'a geldik. Belki arkadaşımızla birlikte. Ben de belki hatırlıyorsunuzdur. Samet ben. Diğer serverda Berke'yi tokatlamaya devam ediyordum. Burada da devam edeceğim.
Biri kuşla beni alsın. Beni kovalıyor.
Bilginiz olsun.
Berke.
Neredesin abi?
Alt alta kovalıyor.
Samet o kadar boş yapma ya Allah.
<laughs>
Kovalıyor
İşim var
Hep boş
mu hala beni?
gücüm var.
yapma, hep boş yapma.
Kovalıyor.
Başka bir şey bilmiyorum.
Allah bilanı vermeye gelsin, kovalamasın.
Ya hayır yani laf ettin. Kaç sıfırdı? 3-0 mıydı? 4-0. Abi ben gelene kadar bıraktı seni ya.
Bıraktı mı?
Bıraktı bıraktı.
Oh.
Sıfırlandı mı şimdi mi?
Yok, zannetmiyorum. Vurmadığı için.
Samet duvar yap. Laf yapma.
Yapıyorum.
Ne dedi dinleyemedim.
Kaç
Oradan Yusuf. Yusuf Yusuf'tum.
diyorum abi, Tokat'a devam.
Tokat.
Belki.
Ha.
Aynen abi.
Tokatlayın birbirinizi. Belki çavuş tokatlıyormuş.
Abi.
Berke mi?
Hı.
Becerir abi, çok iyi yapar onu. <laughs>
Dikkat et Samet.
<laughs> Eskilerden çavuştu.
Abi merdiven.
Sen çavuş olmadın değil mi Samet?
Yok abi.
Direkt ne girdin? Astsubay mı girdin?
Aynen abi. Bir askeri öğrencilik bölümü oldu.
Ha. Kaç saat?
Tamam.
2 saat oldu mu? 2 saattir uğraşıyorum bak. Hadi be oğlum. Çok az kaldı. Belki 2-3 tane gidecek gibi.
Efekti kaç abi?
Bakayım abi. 7 falan galiba.
Temi yüzde kaç?
6.6.
Temi yüzde kaç?
Bitti. Son çizgide.
O
Yarıyı geçti değil mi?
Yarı değil canım. Bitmek üzere. Son çizgi. Son turu vuruyor.
Kalkar abi o.
Yani daha kalkmazsa anasını satayım yani.
oldu, kıskandın mı lan? Kıskandı Ertan abi.
Onun var abi gorilde.
Kendisi öyle kaldıramadı ya.
Ne o ilk kaldıran oydu.
İlk kaldıran oydu da işte öyle kaldıramadı. Peki biraz sönük oldu abi, anladın mı?
Aynı mı renkleri ya? Seninki rengi nasıl? Emin?
Gri kahverengi gibi bir şey ya.
Aynı bir şey o zaman.
Kahverengi ilk defa duyuyorum. <laughs>
Samet amma trollsün ya.
Samet ya. Samet full troll.
Aha! Koydum çocuğu. Şahin K geri geldi.
Bana troll diyene bak. <laughs>
<laughs> Heyecanlandım acı. Dünden beri kaç saattir uğraşıyorum ya.
Evet.
Yuppi. Hadi bebeğim turlayalım.
Oldu mu abi?
Ha bilmiyorum bak.
Haydi hayırlı olsun.
Samet neredesin?
Buradayım abi, merdivenlerin oradayım, gel.
Bak bak. Bak sana ne yapayım şimdi bak.
Abi şimdi senin üstünden alsam ne olur?
Hop.
Oo.
Hop bir de. <laughs>
Bakayım bir tipine, dur be abi.
Benim 3 katım herhalde.
Şahin K.
Lan şunun yakışıklılığına bak yarabbim.
Şapkanı versene bana.
Vereyim abi.
Kulak giydir abi bana.
Nerede ya? Attın mı?
Attım abi, arkasına düştü.
Oo.
Oo, efsane oldu.
<laughs>
Allah'ım ya.
Çok iyi ya.
<laughs>
Bak ben dün böyle yapıyordum.
Abi al resim. Berke sağına geçsene. <laughs> Dur dur.
Şey nerede? Emin seninkini de getir. Karşılıklı birbirimize voleybol oynayalım. Sen bana ben seninkini at, sen benimkini birbirimize atlayalım. Olmadı atlayalım lan. <laughs>
<laughs>
Abi tam mağaraya giriyorum, beni çağırıyorsun ya. Neyse geliyorum.
Her yerde yalnız goril spawnlanmış ya.
Bizim base'in orada var 3-4 tane.
Tam Şahin K ya. Bak bak kendimi attırdıkça da level kasıyor. Bak file nasıl bineceğim şimdi.
Abi gezelim istersen. Hayvanları tokatlarız.
Mamuta bindirdi.
<laughs> Çok iyi ya.
Ertan, Ertan abi.
Efendim.
Çıkalım hayvanları tokatlayalım istersen.
Ha.
Bir şey yapmıyor. Berke istediğini, amacını biliyorum ama bence
Ama şey çok güzel abi.
Ha.
Kolaydan mamuta biniyorsun.
Keşke yerdeki adamlar da tutup atsa.
Aa bir dakika.
Samet şu çatıyı yerleştir ya.
Bunun tamingini nasıl düzelteceğiz? Ben bunu açıkken temledim ya. Kana şeyin gözüküyor. Klanın.
Şey yap. Kapat abi onu.
Nasıl yapacağız abi?
Unclaim yap abi. Tekrar al.
Unclaim yapma, tekrar al.
Ya kaçarsa?
Kaçmaz.
Abi gene armor. Personel owned.
Çünkü.
Personel taming. Personel rhythm.
Aynen.
Abi niye gene admin şey? Klanın gözüküyor.
Abi ayarları değiştirdikten sonra mı aldın?
Ha.
Senin olması lazım. İkisini de mi personal yaptın?
Evet.
Allah Allah.
Aslında başkası alsın. Sonra o geri versin.
Abi yapmayın ya. Vallahi yemin ediyorum var ya, klanın yaptığı şeyi orada kendi malınız gibi kullanıyorsunuz yani.
Oxygen, food, health.
<laughs>
Tabii tabii.
Evet. Kaç saat uğraştın abi buna?
Şey nerede? Berke nerede?
3 saat mi uğraştın?
Geldim abi.
3 değil ya. 2, 2,5 saat falan.
İn abi. Binemiyorum.
Nasıl? Binersin abi.
Sen dur bir Berke, belki o şey yapar.
Binemiyor musun sen? Samet sen de ne?
Bak.
Ya binemiyorum abi, binemiyorum.
Niye abi binemiyorsun?
Owner Game Kopat yazıyor abi.
Aa tamam o zaman bende bakta kalmış bu. Aha.
Uf.
Oha ne oldu lan?
Vurdular seni.
Lan oğlum bıçakla mı kestin lan beni?
Ne oldu?
Abi ben Raptor eğitmeye geliyorum oraya.
Oğlum bıçakladın mı lan arkamdan, doğru söyle.
Gel.
Ertan abi ben gelmek üzereyim.
Lan neyle vurdun oğlum beni, doğru söyle.
Level atlarız ya bununla.
Okla. İtemlerini alırsın.
Alacağım tabi. Sana mı bırakacağım?
Aa bu kim abi burada ölmüş?
Samet.
Emrullah.
Yok abi, benim bilgisayar kapandı, ısındı çok. Giriyorum şimdi tekrar.
Ha. Tamam.
Kaç var bu? 108 bayıltalım hadi.
Neye bayıldım?
Ertan abi bekle geliyorum ben.
Aynen abi de bana bırakırsan hoş olur.
Tamam.
Yarın burayı bu şey yapacağız ya. Düzenleyeceğiz. Burada değişecek. Sen raptorcu başı çıktın ha.
Çekilin lan, Şahin K geliyor.
108 gördüm mü affetmem.
Samet ya şu yukarıyı bir yap.
Yapacağım yapacağım.
Bak bak oradan yavaş yavaş iniyor.
Lan oğlum öldüm yine ya.
Öyle bir.
Oo, flak takmışsın sen. Gel gel.
Samet trolleyeceksin hep Samet.
Abi Tribe'dan bir çıkayım da kapıştıralım hadi.
Yok.
Lan oğlum var ya Berke.
Seninki 50 olmuş hacı. Ne çabuk 50 oldu.
İnerken ne güzel vurdum ama.
Ya ben de flak istiyorum ya. Flak yok mu ya?
Fiber toplarken kasılıyor.
Ertan abi.
Ha.
Sen şu maymunu bana bir iki dakika versene.
Maymun olursun.
Berke'yle işi varmış dağda.
Ya bu niye zıplamıyor ya?
Lan oğlum bir şey yedir. Stimberry falan yedir mamuttan ya. Uyandır beni.
Yedirdim de.
Bir tane yedirdim vicdansız.
Ha.
Ne keseceğiz abi? Aha.
Diğerlerini açamıyorum çünkü benim değil. Bela et lazım ya. Et.
O zaman buna kestirmekten çok şey mi yapacağız abi? Bir şey mi toplatacağız?
Kesince daha çok atlar.
Uf, Osmanlı tokatını koydu Dilo'ya. Elinin tersiyle bir koyuyor, uçuruyor.
Abi Rex bile döveriz gel.
Ama vuramıyor ya.
Samet aa ayılamadın mı?
Ayılamadım ya, yedirim işte.
Bayıltayım bir kere daha.
Level atladı.
Dur dur. İş gücüm var benim. Dur oğlum, eşyalarım kaybolacak lan.
Kaybolma.
Zıplasa efsane olurmuş ya.
Dur canım zaten yarıya inmiş.
Harbi o kadar inmiş mi? Trank atıyordum ha.
Düştüm ya, yok. Yere düştüm ya.
Düşünce cana gitmez.
Ertan abi.
İnince de kendi topluyor.
Abi gel. Gel be abi. Şurada goril var. Onunla dövüşün.
Hani?
Gel abi gel. O tarafta vardı.
Bildiğin yüzüyor hoca kerata.
Bizden daha iyi yüzüyor.
Lan Allah'tan bir goril yaptınız ya. Ne övdünüz hayvanı ya.
Çok güzel ya.
Abi ya şunları toplamak lazım.
Abi gel, burada var goril. Bununla kapıştırın.
Abi şu şeylere bak ya. Toplamak lazım bunları.
<laughs> Pis çitinci.
Yok ya. Saber kadar olmuyor.
Sabır iyi kasıyor.
Berke.
Hah.
Şurada bir corva diye bir şey var. Koruma mudur artık ne?
Hı.
Ona versene 2 dakika bana.
Ne yapacağım?
Öldüreceğim, ne yapacağım bileceğim. Goril mi kapıştırıyorsunuz abi?
Yok, geziyoruz öyle.
Dur Samalatti.
Buradaydı abi. Duruyorsa.
Abi gelin bak.
Başka kartal yok mu ya?
Sen damage bastın mı? Ha gördüm.
Karşıda abi. Karşıda.
Kaç level?
Vutututu var Samet.
Nerede?
20 level abi.
Göremedim onu.
Abi sen alırsın
Seda'da
Şuradaki yumurtayı da
onu.
yok.
alsana.
Abi solda da var, sağda da var. İki tane var.
Sorun.
Abi ikisini birden dal. İkisini döversin sen.
Yok canım, sen benim maymunu şey yaptırmaya gidiyorsun. Kaç level o?
112 level abi kaç. Beraber döveriz abi gel.
Dövemeyiz abi.
Geleyim mi Saber'la?
Döveriz abi.
Dövemezsin.
Abi döveriz.
Hadi gir o zaman.
Korkuyorum.
Ne ya, 112 hiç riske gerek yok. Aşağıda var.
Aldın mı Berke
Döveriz abi döveriz.
Ney?
çatıları? Çatıları aldın mı? Ne yaptın?
Al işte sen.
Saber sen karışma.
Hayvanı ver bana.
Siyahmış ya.
Dur tamam yaparım ben.
Rengi de güzel ha.
Çatılar var, kıyafetlerini al.
Aynen abi rengi de güzel.
Oğlum ne değerli kuşum varmış da ben onun kafasına sıkmam mı ama?
Dövdük abi.
Kıyafetlerini alsana. Samet.
Heh.
Kıyafetlerini al kıyafet.
Öldü ya.
Bakayım.
Çatılar nerede?
Oğlum kıyafetler benim.
Bu et met alamıyor galiba.
Abi otçul hayvan niye et alacak?
Çatılar nerede çatılar?
Abi onu sen döversin.
Çatılar Mamut'ta.
Kaç level bu?
20 level.
Yürüyemiyorum.
Osmanlı'yı koyuyorum valla. Of. <laughs> Yavurum bana. Level atladım hemen. Ben Melih'e basıyorum bunda ya. Arkadaşlar Şahin K'yı da sizlere tanıtmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar dilerim arkadaşlar.